Bu Fenerbahçe takımı ilk yarı Anadolu takımından daha da kötü bir takımdı.
Kötü oynadı. Çok kötü
Aynen.
Ya kaleye şutu yok.
oynadı.
Utanır insan ya. Ya bak bu Fenerbahçe futbolcuların, bu Mourinho'nun da insan yüzüne çıkacak yüzü olmamalı ya. Bunları bir tek ne keser biliyorsun bu saatten sonra? Şampiyonluk. Ama bu takım abi görüyorsun umut yok.
Bu takım şimdi Trabzon nasıl yenecek? Bu da Icardi'nin paylaşımı.
Şampiyonluk keser.
Şimdi yapmış. Tabii onlar sevinecekler. Bu tip paylaşımlarda hiçbir problem yok.
Ya orada bir şey yok.
Bunlar rencide edici şeyler değil. Ama bakalım.
Aslanı koymuş abi oraya.
Çok merak ediyorum. Bugün Fenerbahçe birinci yarı bittiği zaman soyunma odasında oyunculara ne dediğini çok merak ediyorum. Neden merak ediyorum biliyor musun? Çünkü soyunma odası bir kurtuluştur. Girersin oraya, anladın mı? Öylesine maçı anlatırsın ki, anladın mı? Oynayamıyoruz arkadaş.
Baba
Hadi kendinize gelin der.
Ama Umut da girdi.
bak fırça yedikleri
Yani bir umut ışığı doğdu orada.
İyi ya işte onu diyorum.
Heh.
Öyle bir girmiş odaya.
Selim abi dikkat edersen ilk yarıdaki performansı şöyle gözünün önüne getir. İkinci yarı itibariyle 15-20 dakika falan mükemmel bir performans gösterdiler.
Ama yetmiyor.
Ceza abi tamam da şimdi ilk yarıdaki oyunla çok farklı.
Anladın benim ne dediğimi değil mi?
Anladım işte ondan dolayı diyorum. İlk yarıda sahada yoklardı zaten.
Hiç yok ya.
Hep Galatasaray, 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 Galatasaray.
Ya ayıp. Tabii ya. Tabii Gökmen abi.
Oyuncunu bak.
Kaç tane gol kaçırdılar?
Bak abi senin eline orada çok büyük bir fırsat geçmiş.
Tabii.
Benim güvendiğim adam siz misiniz? Böyle mi oynamanız lazım? Rezilsiniz. Ne yapacak? O arada neler dedi acaba bir futbolcuya?
Bu arada Mourinho da kırmızı kart görmüş.
Ben onu çok merak ediyorum.
Tabii.
Cihan Aydın Mourinho'ya da soyunma odasında kırmızı kart gösterdiğini muhtemelen belki de hakeme de gitti.
Göstermiş. Şu hareketten mi acaba görmüş ya da orada olaylardan mı? He?
Bilmiyoruz şimdi. Akan oyunda ne oldu? Yani maçtan sonra belki hakeme bir şeyler söyledi.
Abi
Ama hakeme bir şey söylese orada gösterirdi.
ben bir şey söyleyeceğim. Selim abi doğru söylüyor. Sen Mourinho önce şu takımına bak. Bu takım 1990 model top oynuyor. Antika araba gibi olmuş. Fenerbahçe antika araba yapmış adam ya.
Doğru. Doğru.
Sen ne gidiyorsun Okan'a boka? Tamam bunları tartışırız. Bunlar ama senin takımın top oynamıyor arkadaş. Bu Beşiktaş
Oynatmıyorsun, oynatmıyorsun.
takımı bu kadar ezilen, bu kadar içeriden soyulan, çırpılan, travma yaşayan takım Galatasaray'ı sürklase etti mi etmedi mi? Hepimiz kabul ettik. Doğru mu Gökmen abi, Serhat? Sen de abi, Selim abi.
Öyle bir takım geldi sana bir de oradan bak.
Heh. Ya bir de öyle bir takım geldi.
Öyle bir takım geldi.
Bravo. Sana derbiden
Ona göre bir takım kur. Ona göre söyle oynat.
sen bunu yenemiyorsun ya.
Abi peki Mourinho belki de soyunma odasında basın toplantısına katılmamak için belki kırmızı kart gördü.
Ya işte.
Şimdi katılamıyormuş. Belki de
O da olabilir.
Bilerek gördü. He.
çıkıyor bilerek gördü belki de.
Tabii o da
Vallahi olabilir abi.
Yani ne çıkacağım ne
olabilir.
Ne konuşacağım?
Yapar ya.
söyleyeceğim dedi.
Ne konuşacağım?
Artist herif ya. Her şeyi yapar abi.
Abi bak şu yaptığı hareket, tamam mı?
Ayıp.
Maçın her şekilde önüne geçiyor.
Önüne geç tabii. Yarın bütün dış basın, Türk basını her yerde manşet olacak.
Onun konuşmasını sağlıyor.
Abi dünya.
Tamam. Onun konuşmasını sağlıyor, anladın mı?